Shinobi, Nobi, ha, tucking on into skin, ginger, ginger, new army on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em, before it's too late, too late. Get 'em, get 'em, why?
Kripto Tunan kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Terra Luna'nın kurucusu olan Do Kwon'dan ikinci Luna'yı kurtarma planı geldi. Luna zincirini tekrar hard fork'lara Terra Classic A tokeninin adını Luna Classic Launch yapmak. Yani ne demek bu? Şu anki tutulan tokenları launch yapmak. Örnek veriyorum. Ethereum Classic ya da Ethereum gibi. Çatallaşma sonrasında oluşacak Terra token'in adı da Terra Luna olarak bırakmak. Yani şu anki adı gibi olacak. Öneri kabul edilirse Luna dağılımı nasıl olacak? Şimdi saldırı öncesi elinde Luna tutanlara Terra ağındaki geliştiricilere, saldırıdan sonra elinde Luna tutanlar, saldırıdan sonra elinde UST tutanlara dağılacak. Dağılımlar bu şekilde. Yeni öneri onaylanırsa bu saatten sonra elinde tutanlara airdrop hediyesi de gelecek. Airdrop'u almak istiyorsanız elinizdeki Luna token, elinizde Luna token olması gerekiyor. Dağıtım nasıl olacak? 1 milyar adet yeni Luna token olacak ve yeni tokenların dağılımı şöyle olacak. %25'i tokenların protokole kitleyenlere, yani faize yatıranlara, %1 kitlenmesi bulunmayan temel yazılımcılar, acil durum için kullanılan tokenlar, %4'ü de geliştirici tokenları, %35'i saldırı öncesi Luna tutanlar, %10 saldırı sonrası yeni ağın başlangıcında Luna tutanlara, yeni ağ başlangıcındaki hak kazanan tokenların %10'unun airdrop şeklinde alacak. Kalanları da 2 yıl içinde teslim edecek. Yani şu an bizim aldığımız tokenların %10'unu bedava kazanmış olacağız. %25'i ise saldırı sonrası yeni ağın başlangıcında UST tutanlara, yeni ağın başlangıcında da hak kazanılan tokenların %10'u airdroplanacak. Yine kalanı 2 yıl içinde teslim edilecek. Özet geçecek olursak, öneri kabul edilip hayata geçerse saldırı öncesi elinde UST tutanların parası çöp olacak. Zaten operasyon UST üzerinden gelmişti. Amaçları UST'yi bitirmekti ki böyle bir hamleyi de zaten gerçekleştirdiler. Adamlar UST'yi kurtaramaz. Çünkü adamlar USDT'yi 1 dolara endekslemişti yani. Dostlar, UST'yi nasıl kurtarsın bu adamlar, değil mi? Operasyon zaten UST üzerinden gelmişti. Şimdi Luna tekrardan Binance tarafından delist edilir mi? Soru işareti. Dostlar, olabilir, olmayabilir. Bu CZ'nin biliyorsunuz ki sağ solu belli olmuyor. Lakin bak, lakin kendi fikrimi söyleyecek olursam ben tekrardan böyle bir şey yapacağını zannetmiyorum. Ha, olur.
Tekrardan delist eder. Ertesi gün yine paşa paşa listeleyip işlemini açar. Çünkü Luna kendi ortağı olduğu bir şirket CZ'nin. Ve 2018'de kendisi 3 milyon dolarlık Terra Luna yatırım yaptığını açıkladı. 2 gün önce kendi tweetinde resmi olarak açıkladı bunu. Kendisi böyle bir saçmalığı tekrardan yapması halinde kendi topuna sıkması gibi bir şey olur bu. 3 milyon doları çöp olur. O yüzden ben böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Şimdi olur aranızda bir tane dengesiz adam çıkar der ki ya kardeşim 3 milyon dolar CZ'nin çerez parası, çekirdek parası. Lan bir boş yapma, bir git lan burayı terk et ya. Vardır böyle illaki çıkar söyler birisi. Ya kardeşim sonuçta bu adam buraya gelmek için sıfırdan başlamıştı. Bu paraları kazanarak bu adam şimdi buralara geldi. O yüzden öyle bir saçmalığı yapacağını düşünmüyorum. Çünkü şirketin ortağı bu adam. Bu CZ'nin açıklaması da zaten burada arkadaşlar, gördüğünüz üzere. 3 milyon dolara bu kadar adet 3 yıl önce kendisi aldığını söylemiş. Şimdi gelelim şeye, Luna'yı kurtaracaklar mı? Kurtaracaklar. UST'yi kurtaracaklar mı? UST'yi kurtarmayacaklar. Sadece adamlar Luna'yı kurtaracaklar. Hatırlayın, CZ'nin bir açıklaması vardı. Ben bunu size söylemiştim. Para basarak iflastan kurtulamazsın demişti. <laughs> Luna ekibine. Yani adam sürekli manipülasyon yapmaya devam ediyordu. Daha öncesinde de Ethereum tutanlara fakirleşecek demişti bu adam. Ne oldu? Ertesi gün Ethereum yükselişe geçti. Aynı olayı kendi coin'i BNB'de de yapmıştı. Sonrasında BNB'sini düşürmüştü. Sonrasında 20x yaptırmıştı. Şimdi bu aynı kişi, aynı şahıs CZ Luna battı bitti deyip duruyor. Yani bunu diğer insanlara da söylüyor. Ben bu insanlara gülüyorum. Ben o insanlara yani yazık, bunca yıldır bu piyasada daha neyin ne olduğunu bilmiyorlar. Ya da her şeyin farkındalar da bunlar salak ayağına yatıyorlar. Ben size diyorum dostlar, korkulacak, panik yapılacak bir durum yok. Yani sonuçta kardeşim, evet bak tamam, şimdi ben o insanlara hak veriyorum kardeşim. Ben o insanları anlıyorum. Bu insanlar sonuçta bu token'a 50 dolardan, 40 dolardan, 30 dolardan, 100 dolardan girip yatırım yapan insanlar var aramızda. Bak kardeşler, dostlar, bak ben hepinizi anlıyorum. Ben burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kimseyi gaza getirmiyorum. Kimseyi şey yapmıyorum. Ben sadece burada baktım bu piyasada insanları atıp tutuyorlar. İnsanları daha da zarara sokturuyorlar. Bak şunu bir bilin. Şunu bilin kardeşim. Bu piyasada bu coin düşer de çıkar da. Coin bunun amacı bu zaten. Genetiği bu zaten. Düşer çıkar, düşer çıkar ama hiçbir şey sonsuza kadar ne düşer ne de sonsuza kadar çıkar. Kardeşim bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Ya burada ben buraya gelip bu videoları çekme amacım, ben sağda solda insanları korkutuyorlar. Sen bu token'ı, coin'i satmadığın sürece ne kardasındır ne zarardasındır. Olur kardeşim, ben anlıyorum seni. Sen 100 dolardan 50 dolardan alan insanlar var. Benim çevremde de var. Ben onlara da burada söylediklerimin aynısını söylüyorum.
Ya kardeşim satma. Bekle kardeşim, bekle. Bekle. Ekip ciddi anlamda büyük bir savaş veriyor. Bir uğraş veriyor dostum. Yani elinden ne geliyorsa yapıyor. Bak yani öyle bir şey olsaydı ekibin elinde zaten binlerce adet Bitcoin var. Yarısı, çoğu, birazını sattılar, daha hala var binlerce. Ya şimdi siz diyorsunuz ya bu Luna battı. Ya kardeşim bir mantıklı düşün. Bu proje batsaydı bu adamlar elindeki Bitcoin'leri projeyi kurtarmak için satar mıydı? Satmazdı. Adamlar zaten ömrü billah kendileri ölsün gitsin. Bu daha soyundan kalan çocukların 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 çocuklarına ya daha da gidiyor yani, bu bitmez bunun arkası. Yetecek mal varlıkları var komple tüm ekibin hepsini, şirketinde çalışan adamların. Bu adamlar böyle delist olsaydı, bu proje batsaydı bu adamlar bunun batmasını fırsat bilirdi. Hiçbir şey yapmazdı. Pılını pırtını toplayıp vın topuk kaçarlardı. Hayatlarını yaşarlardı ama bunlar öyle bir şey yapmıyor. Bunlar projesi olur bir operasyon yediler. Ayağını kaydırmaya çalıştılar. Hayatta zaten böyle değil midir kardeşim? Sen başarılısındır. Emek verirsin. Bir yerlere gelmek istersin. İlla ki sağda solda senin arkandan atıp tutarlar ve senin ayağını kaydırmaya çalışan insanlar olur. Öyle mi? Kaydırırlar. Kayarsın, düşersin ama yıkılmazsın. Geri ayağa kalkarsın. Bu da aynı mantık. Adamların başına gelen olay da bu. Ben örnek veriyorum sana. Yani siz korkup şeyine kapılmayın. Panik yapmayın. Dediğim gibi gönlünüzü, içinizi ferah tutun. Ben burada bunları anlatıyorsam boşa anlatmıyorum kardeşim. Boşa anlatmıyorum. Burada bak emek sarf ediyorum ben. Bunları size anlatıyorum. Sakin olun. Sabırlı olun. Bekleyin. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Bu düşüşü fırsat biliyorum. Tamam mı? Bu düşüşü fırsat biliyorum ben. Elimden geldiğince kendi belirlediğim yerlerden alımımı gerçekleştiriyorum. Evet, arzı 6,5 trilyon olabilir. Ama ve lakin bir durun. Bir adamlar bir kendisine gelsin. Şu operasyon bir bitsin. Bir ne yapacaklarına bir karar versinler. Zaten o 6,5 trilyon arzı bu adamlar, tamam mı? Bir şekilde yakarlar. Alırlar, yakarlar, satarlar. Siz rahat olun. Adamların elinde milyarlarca BNB var, AVAX var. Var da var anasını. Yani anlatabiliyor muyum? Bitcoin var. Var yani adamlarda var. Bir sakin olun dediğim gibi. Acele, panik, telaşına kapılmayın. Bu projeyi kötüleyen, bunun üzerinde işte prim kasmaya çalışan insanlara da kanmayın kardeşim. Kanmayın ya. Diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla dostlar.
Oh, Shinobi, Nobi, ha, tucking on into skin, ginger, ginger, new army on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em before it's too late, too late. Get 'em, get 'em, why? Get 'em before it's